Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan en son açıklamada 26 Haziran 2021 tarihinde koronavirüs sebebiyle 51 kişinin daha hayatını kaybettiği açıklandı. Korona sebebiyle maalesef 51 can da bugün aramızdan ayrıldı. Buradan hayatını kaybeden 51 kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Bugünkü test sayısı 222.561, vaka sayısı 5266, hasta sayısı 470, maalesef vefat sayımız 51, ağır hasta sayısı 733, toplam vefat sayımız ise 49.524'e çıkmış durumda 26 Haziran 2021 tarihi itibariyle. Maalesef korona hala da can almaya devam etmekte, erişkin yoğun bakım doluluk oranında giderek artış göstermekte. Bundan dolayı kurallara, sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.